Bu sizlerle yanımda Defne var. Eğer Defne ile patlayacağız. Biraz bombaların amacı insanları patlatmak. İnsanlar ise bombaları öldürmeye çalışıyor.
Ata sensin değil mi? Arkandayım şu anda değil mi?
Ay bombalar birbirlerine karıştı. Hangisi hangisi?
Ben seni gördüm şu anda yanındayım. Dur bir.
Bu musun sen?
Yerinde dur bir.
Sen o musun?
Sen şu musun?
Evet.
Tamam. Bu arada kaybettik.
Kaybettik Farkındayım.
Şu anda insana dönüştük. Ata gel. Bak şunu seç lütfen.
Bir dakika.
Gel. Şuraya gel. Beni takip et.
Neredesin?
Ne oldu?
He,
Hani bak şurası var ya. Şöyle en özel yer.
Evet.
Oraya gel. Neredeyim ben?
Defne yok. <laughs>
Dur bir dakika götüreyim mi seni?
Defne sen neredesin?
Bir dakika küçültelim bir bakayım ben.
Dur ben de kendimi bul.
Kendimi gördüm.
Gördüm.
Neredesin? Nereye gideceğim? Sağ mı sola mı düz mü geri mi?
Geri.
Geri tamam. Geliyorum.
Ali madem kendini görüyorsun.
Göremedim yani. Geri geldim, geri geldim.
Ver. Ben gördüm.
Alo ama süremiz bitecek. Ata saçmalama, süremiz bitecek. Bak hani şu sarı yer var ya, sarının oraya gel.
Bu mu?
Evet orada bir şeyler yapalım işte.
Ben bu oyunda professional'ım ama hesabım gitti ya.
Bir dakika şuraya katılalım mı şunlara? Şu parlayanlara.
Okey.
Okey baby.
Ya ben bu oyunda eskiden professional'dım, hesabım gitti.
Niye? Ben yere düştüm.
Arkadaşlar yalnız hala aynı hesaptasın diyorsunuz da ben <laughs> benim videolarda kullanmadığım hesabımla <laughs> professional'da. Bir video onda getiririm.
Evet arkadaşlar.
Şu an o kadar ışık var ki kör olabilirim.
Şu anda çok kötü ışık parlıyor. Görseniz bayılırsınız.
Zaten görüyorlar. <laughs>
Doğru. Yanlış söyledim niyeyse. Niye ben yanlış yere koyuyorum?
Bence IQ yok.
Ben niye yanlış yere koyuyorum? Ama silmem de biraz.
Önümü göremiyorum. Çok ışık var.
Ben göremediğim için yanlış yere koyuyorum.
Alev alev alev.
Şuraya biraz... Hayır. Niye koyulmuyorsun la? Allah Allah.
Oğlum.
Takıma ihanet edeyim mi?
Olur.
Tamam.
Ama istiyorsan.
Merdiven yapacağım.
Hayır yapma, hayır. Şaka yaptım. Hayır yapma. Lütfen beni seviyorsan yapma. Beni sevmiyorsan yap. Beni seviyorsan yap.
Tamam, yapmıyorum.
Senin yanındayım şu anda değil mi?
Evet. Da aşağıya düşecek kule.
En sağlamlarıyla yapmaya çalışıyorum.
Ben düştüm. Bak.
Gel o zaman.
Bak adamlar böyle tırmanmaz mı?
Yanlış yere koydum.
<laughs> Böyle değil, böyle değil.
Arkadaşlar çok garip bir şey.
Hop.
Bu arada hani sen şuradasın ya.
Yo, <laughs> buradayım.
Az önce oradaydın ya.
Evet.
Orayı ben yaptım renkli olan yere.
Hop. Hobidik hobidik hop dik dik.
Bir dakika.
İçtim acının şalgamını, yerimde duramıyorum. Vay vay. Yıllardır sakladığım sırrı açıklıyorum.
Açıkla.
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı içtim acının şalgamı.
Ne diyorsun sen?
İçtim acının şalgamı, yerimde duramıyorum.
Buraya çıksana. Ben oradayım. Buradayım.
Ben ise zirvedeyim, sizi nerede?
Yoksa kendi yaptığım yerimi silerim bak. Ha tamam. Ama şuraya
Ben nasıl çıkacağım? <laughs>
çok bir şekilde işte. Blok koy.
Hiç riske alasım yok. Hop.
Bak sana yol yaptım.
Ateş.
Oyun başladı mı?
Evet.
Ha tamam. Ben gidiyorum. Oy yukarıya baksana aşağı. Yukarı yukarı. Nasıl yaptılar bunlar? Yuh.
Aşağıya düştüm.
Aşağıya mı?
Evet.
Öyle değil. Ya ben bomba olmak istiyorum.
Tamam. Takıma ihanet etseydim olurdu.
Bomba olanlar niye bomba oluyor söyleyeyim mi? Hani kötü oynuyorlar ondan dolayı. Kötü oynadıkları için bomba oluyorlar.
Yo, daha kolay diye.
Şu
Daha kolay para kazanıyorsun.
anda bombaya dönüştüm öldürdüğümde kendimi.
Ben de.
Para aman insansanız bu oyunda yere kendinizi Öldürün çünkü para kazanıyorsunuz.
Öldürünce kazanmıyoruz. Bombayken her blok kırdığımızda para kazanıyoruz.
Evet işte öyle. Sen neredesin ha? Bam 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 bam. Patla. Niye sana para gelmiyor?
Bana geliyor, seni bilmem ama beni gel.
He geliyor geldi. Ben yanlış bir şey anladım. Arkadaşlar. Niye patlatıyorsunuz? Bari yukarı çıksaydınız patlaması gelirler.
Aşağıya düşecek.
Ama düşmesi için oraya çatıya çıkmanız gerekiyor.
Ne alaka? <laughs>
Ya siz ne yapıyorsunuz? Beni mi öldürmeye çalışıyorsunuz?
Evet.
Bak sizi öldürürsem gelirim bak
Ne yapayım?
kafanı gösteririm bak.
Ne yapayım? <laughs>
Boş yap. Buradan yukarı çıkmaya çalışıyorum. Ama çıkamıyorum.
Boş yapma, çayı yap.
Yani siz beni mi dövüyorsunuz? Ben sizi döversem görürsünüz.
Yo, sen görürsün.
Ya sen görürsün şimdi.
Yo.
Bak şimdi. Başlayacağım senin namına. Başlarsam görürsün.
Kime diyorsun?
Sana diyorum ama.
Alo, izleyiciler duyuyor.
Biliyorum. Alo şu anda seni de duyuyorlar.
Alo, bu videoyu çocuklar da izleyecek.
Ne yapayım? İyileşsinler. Korksunlar. Ama ben niye patlatmayı bilmiyorum. Biliyorum ama
Patlamıyor.
patlatamıyorum niyeyse. Alo niye yukarı gidiyorsun?
Ay, acaba niye?
Sus bakayım.
Ne oldu? Sus be, ne oldu?
İttirmeyin
Ne oldu?
Sus bakayım sen.
Ben sus. Ne oldu? Ha, sustum. Ne oldu?
Kendim yok oldum. Kendimi göremiyorum.
Görme. <laughs> Bana görme, bana ne? Bir de görüyorum, farkındayım.
Yok görmüyorum. Kaybettik galiba.
Evet.
Şunu seç.
Jungle.
8 ettim valla.
10 oldu.
8. bendim.
Ben de 11. 11. yok çünkü.
Evet.
Yani benim gibi birisi de yok.
Evet.
Ne yapayım?
Sigma.
O şuraya çok güzel kişiler yani. Ben şuraya gidiyorum.
Ben de.
Taşlı olan yere. Ama şu anda çok uzak.
Bak beni görüyor musun?
Hayır.
Nasıl?
Evet gördüm gördüm, şuradasın. Yerinde durursan gösteririm.
Durmam. <laughs>
Tam durma, göstermeyeyim.
Zaten ben kendimi görüyorum.
Şu anda zıplıyorsun. Merdivenlerden çıktım. Burada duruyorsun. Çıktım. Şu anda ben zıplayarak çıkıyorum. Farkında mısın?
Evet, <laughs> görüyorum seni.
Evet. Şu anda insanlar çok yetenekli diye sorar. Yetenekli çünkü zıplamaya basmanıza bile gerek yok. Lan beni de alır mısın tepene? Ben de geliyorum o zaman. Merdiven yapacağım. Ama merdiven nasıl yapılıyordu? Aa, beni de çıkarır mısın lütfen? Ata. Evet tamam. Bir dakika, çok iyi bir fikrim var. Oy ben seni mahvettim ama mahv. Bak onu yol açacağım ben şimdi.
O yolu kıramazsın ki.
Kırmayacağım ki. Ya ata!
<laughs>
Küstüm.
Hayır, ben troll çocuğuyum.
Küstüm sana.
Ben troll çocuğuyum, ne yapayım? <laughs> Troll bizden sorulur.
Ne yapayım ya? Aa, blokum bitmiş yani. Tamam, yol yapıyorum ben buraya. Çok güzel bir şey. Hayır, yol dediğim. Bir dakika. Şu anda tepedeyim ben. Tepeye girdim. Lan oğlum siz. Ya bırak kendim yerimden. Mal.
Mal sensin, kolay gelsin.
Kolay gelsin mal.
Orayı söyledik zaten.
Ne yapayım?
Anana sor.
Ölüyorum. Ölüyorum, yere düşüyorum. Yere düşersem ölürüm.
Evet.
Ama bombaların içinde kalırım.
Tamam.
Lan oğlum siz ne yaptınız? Mal mısınız siz?
Kendimi kumdan hapishaneye hapsediyorum.
Ne yapayım ya? Burası daha güvenli. Dım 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 dım.
Şurayı boşalt.
Dım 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 dım.
Top.
Dım dım.
Ay İsmail, lavabonun altında alınacak bir şey var mı? Oraya bir sil bak.
Dım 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 dım.
Böyle patenler.
Çıkmayın ya.
Patenler çocukların.
Çıkmayın. Çıkmayın yere. Buraya.
Ben çıkarım.
Ya çıkmayın, gelmeyin.
Niye?
Ya bombalar gelmesin.
<laughs>
Yoksa sana bomba olup senin yerini biliyorum.
Ne pateni ya?
Neredeyim?
Siz ne yapıyorsunuz burada? Elmalarınız, mandalinleriniz hazır hadi.
Defne oraya gidin de meyvelerinizi yiyin anneciğim.
Hadi meyvelerinizi yiyin.
Gideceğiz bak hadi.
Hayır, video çekiyoruz.
Video çekiyor anne.
Ha?
Çöp poşetlerin içine koyalım az önce.
Neyi?
Sana çok iyi bir fikrim var.
Neyi?
Ama bunu hiç kimse anlamaz.
Koli var. Büyük koli var.
Anlayamaz yani. Alo.
Getirdik ya büyük orada koliler var.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
İçeride. İçeride sahada kullanmamışız.
Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum. Ne yaptın? Ata ne yapıyorsun? Saçmalama Ata. Seni görüyorum Ata. Şu anda saçmalama. Oy, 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 oy. Oy, hiç kimse gelemez. Oy. Gelirse öldürürüm. Oy.
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
Şu anda insanım.
Herkes şu an buraya çektim.
Ne yap? Hayır. Ben en özel bölüme gireceğim. Kendi yaptığım yerime gelmeyin. Salaklar.
Neredesiniz?
Görme.
Aha. Başka birisinin özel sığınağını gördüm.
Gördüm ben de. Senden gördüm senden.
Hop. Ne haber?
Beni ne haber dostum, ne haber?
<laughs>
Özel alana gidiyorum şu anda. Beni hiç kimse bulamayacak.
Det det det. De det det de de.
Dım dım. Bunu nasıl yaptınız lan?
<laughs>
Hadi çocuklar içeriye şeyinizi yiyin.
Defne.
Alo, video çekiyoruz.
Mandalininizi, elmanızı hadi. Tamam git içeri bak.
Video çekiyoruz, anlamıyor musunuz?
Meyvelerinizi yiyin gideceğiz hadi.
Anne video çekiyoruz.
Öyle dedim ben size.
Ayakkabılarıma.
Onlar ötekine geldi getirseydi bunlar var ya.
Koyalım mı?
Oh yeah.
Ya bak bunun oraya çıkın Defne babanla meyve soydu tatlım size.
Patladım.
Hadi meyve yiyin içeride.
Alo, video çekiyoruz.
Ha, video çekiyormuş bunlar. Tamam çeksinler.
Ay yere düştüm.
Yengesi çeksinler videoyu bunlar.
Ama insan kaldı.
Dur bakalım.
Yok.
Ayaklarının altında terliklerini.
Ben bamboyum ben, bambo.
Bambu dediğin bambu olmaz öyle. Bu oyunda bambu yok haberin olsun.
Evet, <laughs> video.
Bomba demek istediğini biliyorum.
Yo. <laughs> Zor.
Zor sen. Zor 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 zor.
Kendi diye. Zor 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 zor.
Ben kendi yerimi çok iyi biliyorum. Buradan gidiyoruz.
Aa, bombaymışsın.
Evet.
Terliğini giy, geri öyle bas, değil mi? Ha. Ata sen de terliğinizin üstünü basın.
Aşağıya atladım yanlışlıkla.
Ha.
Video çekiyorum.
Oo.
Ne yaptınız? Öldüm mü? Bayılmışım ben oyunda.
Gel buraya.
Oyunda bayılacağım ortasında. Oyunun tam ortasında bayılırsam ölürüm. Şu anda oyunun tam ortasındayız, haberiniz olsun arkadaşlar. Oy, 2000 lira geldi. Ama cidden 2000 lira geldi.
2000 TL mi 2000 altın mı?
2000 TL geldi.
Yo, altın. Bu oyun altın kasma.
Dur, altın geldi. Altın 2000 altın geldi. 2000 tane altın. Yuh.
2-3 tane de ayakkabı aldıktan sonra
Yuh. Arkadaşlar, beni görseniz mahvolacaksınız.
Niye?
Çünkü kendi yaptığım yeri öldürmeye gidiyorum. Cidden. Burası benim yaptığım yer.
Ben de oraya geliyorum.
Çok şaşıracağınızı biliyorum. Ama pek de şaşırmayacağınızı bilmiyorum. Şu an ne dediğimi anlamıyorum.
Zaten sen hiçbir zaman anlamıyorsun.
Yo, anlıyorum.
Hiçbir şey anladığını gördük mü ben senin?
Evet, gördüm. Hey arkadaşlar, şu anda beni görseniz şu anda adamın özel yerini öldüreceğim. Bakın.
Kendi özel yerin olmasın.
Ama saçma bir yer yapmış. Oradan görünüyor ki.
Aynen. Bir de bağlı. Kolay atlanalım.
Pahalı şeylerle yapmışlar.
Bir şey diyeyim mi?
Oğlum.
Orayı ben olmasaydım yapamayabilirdin.
Çok kolay yapması yap.
Direğini ben yaptım onun.
Kimin? Ne yapalım? Ne yapalım? Allah.
Osuralım.
Zapma şunu.
Osuralım.
Zapma.
Yo. <laughs>
Zapma. Zapma, zapma.
Ne diyorsun ya?
Yapma. Neden? Neden? Allah Allah.
Defne içeriden meyveni istemiyor.
Öldüreceğim şimdi.
Arkadaşlar öleceğim oyunu. Kaybettik haberiniz olsun.
Evet, her zamankisi gibi.
Hiç sevmediğim oyun.
Arkadaşlar video bitti. Burada bitti.